Yani crashing, I'm on crashing, lucky lucky crashing, Makiana Rico. Muffin, I'm on crashing, lucky lucky crashing, I'm on crashing, crack crack crashing, I'm in wake up, wacky wacky makalo, crashing the crashing. Crashing, I'm on waka bo, waka waka waki bo, I'm in waki ro, laka laka likala, I'm on crashing, kra kra crashing, kra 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 kra, crashing. Biliyorum sert bir giriş oldu. Şimdi size bir giriş yapacağım. Bekleyin. Enes Batur'un girişini yapacağım. Bekleyin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes Batur'a dönüştüm. Enes Batur'un ağaçlar özür dilemesi gerek. <laughs> Arkadaşlar, şimdi ben bu videoyu niye çekiyorum diye soruyorsunuzdur umarım. Neyse. Niye çekiyorum biliyor musunuz? Adamın şimdi ciddi ciddi söylüyorum. <clears throat> Biliyorsunuz ki Brawl Stars diye bir oyun var. Ve ben bu oyunu oynuyorum tabletimde. Ve 10.000 kupam var. Ve 44 karakterim var diye hatırlıyorum. Öyleydi. Şimdi kuzenim falan var. Bizim de kulüp var. Kulüpte birinciyim. 10.000 kupayım demiştim yani. O 10.000 kupadaki efsane star hediyesi. Bir de mega kutular da döndü he. O güzel bir şey yani. Güncelleme falan da müktü. Bekleyin bir şey bakıyorum. Olmuyor lan. Arkadaşlar bir çıktım. Şimdi YouTube'dan çıktım. Hani YouTube'dan çekiyorum ya ben bu videoyu, şunu atacağım ya YouTube'a. Çıktım. Hani kayıt devam ediyor ya, Brawl Stars'a giremiyorum lan. Video kaydı varken giremezsiniz diyor. Öyle mi? Ben nasıl Brawl Stars videosu çekeceğim?
Basıyorum basıyorum olmuyor. Dur bakayım, kayıt devam ediyor mu? Ediyor, tamam. Merhabalar. Almıyormuş. Ama arkadaşlar aklıma şöyle bir fikir geldi. Şöyle söyleyeceğim görüntümü göstermeden. Bağıra bağıra söyleyeceğim çünkü hoparlör çok çalışmıyor. Şimdi hani biz Tekirdağ'a gideceğiz arkadaşlar okullar açılınca. Biz şu an Ordu'dayız. Köydeyiz. Ordu'dayız. Okullar açılınca hani Tekirdağ'a gideceğiz ya biz. Orada benim bilgisayarım var zaten biliyorsunuz, oradan video çekiyordum. Geometry Dash diye. İşte ne diyecektim? Tekirdağ'a gidince tabletteki Brawl Stars hesabımı bilgisayara aktarıp tabletten video çekebilirim size. Yani şöyle diyeyim. Ben tabletteki Brawl Stars hesabımı bilgisayara aktaracağım. Tabletle yani video çekiyorum ya bilgisayarda. Yine video çekeceğim bilgisayarda. Bilgisayarda Brawl Stars oynamış olacağım. Tablette de oynayabileceğim. Güzel bir şey yani bu. Olabilir. Arkadaşlar sıfırdan mı başlayayım yoksa ben o 10.000 kupalık hesabımı mı aktarayım? Yorumlara yazmayı unutmayın. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar. Aa, yatak varmış be. Tekirdağ'a gidince ben onu unutmayacağım. Bak bir kağıda yazacağım. Yanımda kağıt var şu an. Şu an yatağa bakıyorum. Canım yatağım. Şurada bir kağıt var. Ona yazacağım, tamam mı? Unutmayacağım. Şimdi bu aklımdan gidebilir. Ve o kağıdı götümün deliğini iç... Şaka yaptım, merak etmeyin. Çok komik bir şakaydı. Aa! Kamera mahvoldu. Arkadaşlar bir dünyada bu kadar kalitesiz bir kamera olur mu ya? Olur mu? Profesyonel Han kanalı falan. Ondan sonra Enes Batur ne güzel kamera alıyorlar. Bizimki yani ben aldım kameranın görüntü kalitesine bak. Mafya. Yani mük diyecektim de kameranın görüntüsü güzel olsaydı. Yani mahvolmuş.
Arkadaşlar ben şöyle bir karar verdim. Artık her gün video çekeceğim. Tamam mı? Yarın size bu dışarıları gezdireceğim arkadaşlar. Hep gezdireceğim. Hiç merak etmeyin. Yarından sonraki videomda sizi yukarılara götüreceğim. Merak etmeyin. Şu an durduğumuz köy Ordu Çamlı. Hihi. Bunu sakın unutmayın. Ordu Çamlı'da yaşayan varsa hemen evime gelebilir. Kesinlikle gelebilir yani, izin veriyorum. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Belki yakında ikinci bir kanal daha açabilirim. Ona oyun kanalı, ona oyun videoları gelir. Buna ben bir düşüneceğim biraz, bekleyin. Bu konularda gezme videoları. Evet. Bu kanala da, ama şimdi bu kanalın ismi Efsane Roblox oyunları var. Neyse ismini değiştiririz. Öbürkünü oyun kanalı yaparız. Bütün oyunlar burada. Tabii o kanalı açabilirsem. Bir tane tablette iki tane kanal açılabilir mi ki? Ama dur, belki öbüründe bilgisayar açarım. Kim bilir? Ben hiç bunu düşünmedim. Bak bu ikisini de yazacağım. Birinci fikrim neydi biliyor musunuz? Neydi? Kağıda yazmıştım. Kağıt nerede? Burada. Diyor ki tabletteki Brawl Stars hesabını bilgisayara aktar, tabletten bilgisayara çek. Kamera var ama. Neyse görüntü kaliteleri aynı. Hem kameranın şarjı az kaldı, bakayım kaç kalmış. Az kalmış. Kameranın şarjı çok az kalmış. Neyse arkadaşlar.
O zaman video kapatacağım. Şimdi bu kadar yaptım. İkinci fikrimiz bilgisayara yeni bir YouTube kanalı hesabı açmak. Ama ben onu ne mantıkla düşündüm? Dur bekleyin biraz. Oğlum. Hayır ya, unuttum ya. İkinci fikrim neydi? Şimdi ben bilgisayar yere yeni o kafa gitti şu an. Ben bilgisayara yeni YouTube kanalı açınca ne yapacaktım? Amacım neydi? Unuttum. Neyse, birinci fikri kullanacağız. Yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Dur, kapatmadan önce bir şey düşüneceğim. Ama şimdi şu var. Tabletteki kanal gezme bir kanalı olacak. Gezme. Tamam, gezmeyi arada yaparız o zaman bu kanalda. Bence de. İsmini Efsane Brawl Stars oyunları yaparım. Bence de bu kanalımın ismini Efsane Brawl Stars kanalı yazacağım. Öyle olacak artık. O zaman şimdi tabletteki kanalımın ismi Efsane Brawl Stars kanalı olacak. Ve ben tabletteki Brawl Stars hesabımı bilgisayara aktaracağım. Ve tabletten çekeceğim. Böyle. Yanıma oturacağım, çekeceğim Brawl Stars, gayet iyi olur. Tamam, planımızı uyguladık. O zaman yarınki videoda görüşürüz.